Şimdi insan bazen hayatta olup bitenlere bakarak Allah'ın bazı noktalarda adaletsizlik ettiğini düşünüyor. Öyle zannediyor. İşte yani Afrika'da açlıktan ölen çocuklar var diyor. Ondan sonra Gazze'ye bakıyoruz bugün. Gazze'de sürekli bir katliamlar var. Çocuklar ölüyor. Susuzluk var. Açlık var. Geçenlerde bir haber daha gördüm mesela. Açlıktan ölen gerçekten bir çocuk daha ölmüş mesela. Şimdi insan bunları görüyor. Sadece bununla da yetmiyor. Şimdi sen ben böyle birazcık böyle eneli yani kibirli insanız, tamam mı? Sadece böyle dışarılara bakıp bu adaletsizliği görmüyoruz. Bazen iş yerinde bize adaletsizlik yapıldığını düşünüyoruz. Bazen akrabalar arasında bize adaletsizlik yapıldığını düşünüyoruz. Bazen arkadaş ortamımızda bize adaletsizlik yapıldığını düşünüyoruz. Dolayısıyla da insan genele baktığı zaman şu kainatta, dünyada gerçekten bir adaletsizlik olduğunu da görüyor. Savaşlar oluyor, birbirini öldürenler vesaire. İşte zalimler zalimlerle kalıp göçüp gidiyorlar. Şimdi bu düşüncede asıl sıkıntı, bizler ne yapıyoruz? Dünyada olup biten her şeyin sonuçlandırılmasını ahiretten uzak bir şekilde düşünüyoruz. Burada da ceza almıyorsa demek ki bu dünyada adaletsizlik var diyoruz. Yani ahireti hiç düşünmüyoruz, aklımıza dahi gelmiyor. Şimdi bizler bir de öyle bir hastalığa kapılmışız ki biz Allah'tan onu bunu istiyoruz ve bu istediklerimizin de bizim için hayır olduğunu zannediyoruz. Öyle zannettiğimiz için de yerine de gelmeyince düşünüyorsun ki Allah bana adil davranmadı. İşte bir şeyi çok istiyordum, evlenmek istiyordum, bir yerde iş bekliyordum, işim olsun onu istiyordum. Hastalığımın iyileşmesi için onu bekliyordum. Benim için hayır zannediyordum. Olmayınca da hemen kafamda şüphe belirliyor ve diyorum ki Allah bana adil davranmadı. Ben bunu hak etmedim gibi düşüncelere maalesef gidebiliyoruz. Bunu düşündüğün zaman hiç şu aklımıza gelmiyor. Ya arkadaş, Allah haşa adaletsiz olsaydı, haşa bize adil davranmasaydı, hiç hak etmediğimiz, bir yerden satın almadığımız şekilde şu muazzam güzellikleri, lütufları, bize veren nimetlerin acaba ben nerede hak ettim diye hiç aklımıza bile gelmiyor. O yüzden de Allah'ı adaletsizlikle haşa itham edebiliyoruz. Adalet peki ne demek yani? Temelde önce bir onu öğrenmemiz lazım. Adalet sadece bizim mahkemelerde hakimlerle, avukatlarla arasındaki muhabbet mi? Sadece o değil. Şimdi adalet kelime manası olarak her şeyi dengeli yapmak demek. Bir şeye hakkını vermek demek. Şimdi bu manada düşündüğün zaman Rabbimizin bu isimlerinden bir tanesinde bu ismi azam olarak geçiyor. Özellikle Hazreti Ali ve İmam-ı Azam bunu ismi azamlardan görmüşler ve değerlendirmişler. Yani çok büyük bir isim olarak addetmişler. Şimdi o zaman biz şunu diyeceğiz. Allah'ın adil ismi dedik ki adalettir. Bir şeye hakkını vermektir. Yerli yerine dengeli bir şekilde koymak manasına geliyor. O zaman bunun tersi de ne olur? Zulüm olur. Değil mi? O zaman şunu diyebiliriz. Allah hiçbir yerde zulmetmez. Peki neden etmez? Çünkü bir şey zulüm ne demek peki kelime manası olarak? Bir şeyin mülkünde o mülkünün sahibi dışında o işte tasarruf etmek demek. İşte onu belki hastalandırmak demek, mülkünü almak demek, o ona zulüm etmek demek. O zaman otomatikman bütün mülk Allah'ın olduğundan Allah hiçbir yerde hiçbir kuluna asla zulmedici değildir. Neden? Çünkü bütün mülk onundur. Sen de ben de yaşadığımız yerlerde hepsi onun mülkü olduğundan kendi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Seni beni ayağımı da kırar, hastalandırır da, bizim canlarımızı da alır. Her türlü her şeyi yapabilir. Niye? Çünkü mülk sahibi mülkünde istediği tasarrufu yapar.
İsmini yani biz hep adil diye biliyoruz ama Üstad bunu adl diye adalet isimlendiriyor. Bunun da bir sebebi var yani. Şimdi birazdan da açacağız. Şimdi bu ismi adlın acaba kainatın ne gibi tecellileri var? Önce onlardan başlayalım. Şimdi birincisi özellikle zalimlere gelen bütün bu semavi olarak azapların, bu çetin bütün tokatların aslında hepsi ismi adlın sayesinde, bunun vesilesiyle geliyor. Yani işte Ad kavmine gelen, Semud kavmine gelen, Lut kavmine gelen o bütün azaplar aslında Allah'ın adaleti gereği geliyor. Yani bunlar çok zulmettiler bu dünyada. Dolayısıyla da hangi bir zalimin başına bir tokat geldiğini görürseniz anlayın ki orada Allah'ın Adl ismi tecelli etmiştir. Şimdi biz bunları daha çok görüyoruz, daha çok anlıyoruz. Yani Allah adıldır. Dolayısıyla da adaleti sağlar. Onlar bu dünyada çok zulmettiler. Zulmedenler de gelen her bir tokat onlar için Allah'ın Adl isminin tecellisini gerçekleşmiş oluyor. Bunu zaten daha çok anlıyoruz ve cebimize attık. Şimdi ikinci kısma bak, çok enteresandır abi. İsmi adlı hiç bu şekilde değerlendirdiniz mi? Kainattaki bütün mizan, denge, ölçü hepsi ismi adlın tecellisiyle ortaya çıkıyor. Şimdi ne demek istiyorum? Abi mikroorganizmalar var değil mi? Bakteriler var, mikroplar var. Böyle sayamadığımız bir şekilde. Şimdi bilim insanları bir araştırma yapıyor ve diyorlar ki bir mikroorganizma uygun şartları bulursa diyor tam 44 saatte 5000 dünya büyüklüğüne gelebilecek şekilde büyüyebilirmiş. Her bir mikroorganizma. Ya biz mikropların sayısını bilmiyoruz. Bakterilerin sayısını biliyoruz. O kadar çok fazla. Bir de bunların her bir tanesi uygun ortam bulursa 44 saat içerisinde 5000 tane büyüklüğünde dünya şeklinde abi büyüklüğe girebiliyor. Ama öyle bir sınır var ki bunda. Öyle bir sınır konmuş ki mikropların bu şekilde bu kadar büyümesine engel olunmuş. Ve dolayısıyla mikroplar bu şekilde asla büyüyemiyor. Ama bilim insanları bir inceliyor, bakıyor ki bu mikroplar bu kadar büyüyebilir ama büyümüyor bir şekilde. Acaba neden? Şimdi bunu bir sor. Demek ki mikropların her yeri bu şekilde işgal etmemesinde, büyük büyük hallere gelmemesinde Allah'ın Adl ismi direkt tecelli ediyor ve bunlar büyümekten engelleniyor. Şimdi bak iyi dinle. Denizlerde değil mi? Milyonlarca abi böyle balıklar var abi. Herkes böyle yumurtalar bırakıyor, doğumlar oluyor vesaire. Şimdi bir araştırma yapmışlar abi. Bir tane ıstakoz abi bir yılda 7 milyon tane ıstakoz doğuruyormuş, yumurtluyormuş. Ve bu ıstakozların hepsi ne yapıyor? Tahmin ederdiğiniz gibi her yer ıstakoz olmadığına göre birçoğu ölüyor. Yani eğer ki burada bir denge olmasa, bu ıstakozların birçoğu ölmese, yani belli bir çok az miktarda kalmasa denizlerin her biri ıstakozda geçilmeyecek. Abi mezgit var. Senede 6 milyon yumurta bırakıyor denize ama birçoğu ölüyor. Eğer ki onların hepsi yaşasaydı ne olurdu? Her yer abi balıktan geçilmezdi. Bak dengeye bak, ölçüye bir bak yani. Zaten bu şekilde diyorlar ki eğer bu şekilde bir ölüm olmasa, yani Allah bunları sınırlandırmasa bir senede diyor bütün denizi 4'te 3'ü balıklardan geçilmezdi diyorlar abi. Öyle bir araştırma yapmışlar. Dolayısıyla da şundan bahsediyorum. Bir sınır koyulmuş. Bak şimdi biz ismi adlı hep böyle adalet falan filan diye düşündük. Aslında ismi ad bir şey hakkını vermek. O dengeyi sağlamak. Yani adaleti sağlamak. Biz bir yöneticilerimizden ne bekleriz? Adaleti, düzeni sağlamasını bekleriz ya. İşte Allah da ismi adla kainattaki düzeni böyle sağlıyor. Şimdi şunu düşün.
Her bir ağaç. Biz şimdi cevizimiz var, elmamız var değil mi? Kirazımız var. Onları görüyoruz. Her bir ağaç eğer ki 3-4 metrede durmasaydı, hepsi 50 metre, 100 metre olsaydı nasıl yaşayacaktık? Nasıl evlerimizi bina edecektik? Ha? Abi hepsi mükemmel bir sınırda duruyor. Bak inanılmaz bir şekilde Allah ölçüyü burada bırakmış yani. Abi şimdi yine bir araştırma yapmışlar. Bir tane cins bir ev faresi var abi. Bu ev faresi bir sene içerisinde sayısını 400'e çıkartabiliyor. Ama eğer ki bu şekilde giderse ikinci senesinde kaça çıkıyor biliyor musun sayı? 65 bine ulaşıyor hocam. 65 bine. Ulaşabileceği bir seviye var bu cins farede. Ama ne oluyor biliyor musun? Bu cins fare o kadar seviyede yumurtlama yapıyor, doğurma yapıyor ama birçoğu yine ölüyor. Şimdi bunları öldüren, dengede tutan acaba nedir? Eğer ki bu şekilde doğumlar olsaydı ne olurdu? Dünya yaşanmaz hale gelirdi. Ben şimdi sana bir tane iki tane örnek verdim. Bütün bu hayvanları düşün. Bütün bitkileri düşün. Bazı evlerinde sarmaşıklar vardı değil mi? Mesela uzatır, böyle uzar da gider, uzar da gider. Bütün bitkilerin öyle olduğunu düşün. Yere basıp geçiyorsun. Çimlerin öyle büyük büyük uzunluğa geldiğini düşün. Metrelerce uzunluğunu düşün. Nasıl yaşayacağız abi? Demek ki Allah ismi adlı kainattaki o mükemmel düzeni, mükemmel ölçüyü bu şekilde adalet ederek sağlıyor. Adalet her zaman mahkemelerde olmaz. Adalet dediğin şey hakkını vermek demek. Demek ki bu dünyanın bizim için en yaşanabilir hakkı bu da. Allah bu şekilde hayvanları belli bir sınırda tutuyor. Bitkilerin uzunluklarını belli bir sınırda tutuyor ki bizler yaşamımıza devam edebilelim. Eğer güneş az daha büyük olsaydı, bizler az daha ona yakın olsaydık ne olurdu? Denge olur muydu? Yine denge olmazdı. Bizler yaşayamazdık. E peki atmosferdeki duruma ne diyeceğiz? Atmosferde %21 oranında oksijen var. %77'de azot var. %2'de diğer gazlar var. Şimdi bunu düşün. Eğer ki bu biraz fazla, biraz az olsaydı, eğer oksijen biraz fazla olsaydı ne olacaktı biliyor musun? Bizim burada Sedat sigara yakarken bir çakma yakacaktı. Bu. Tüm dünya patlayacaktı mesela. Doğru mu? Eğer birazcık az olsa %19, 17 falan olsa oksijen ne olacaktı? Hiçbirimiz nefes alamayacaktık. Hepimiz ölecektik. Muazzam bir denge. İşte bunu düşündüğünüz zaman, tefekkür ettiğiniz zaman var ya, kainat her yerde ismi adlı diye haykırıyor böyle. Bunu görebilmek, bunu tanıyabilmek önemli işte yani. İşte abi bütün bu dengeler, mizanlar Allah'ın ismi adlının tecellisiyle gerçekleşiyor. Bir diğer ismi adlının tecellisine devam edelim yani. Şimdi bir de ne yapıyor Allah? Her şeye hassas ölçülerle vücut vermek. Bunların suret giydirmek. Yani yılanın yılan olduğu gibi, işte bir deveye deve olduğu gibi. Bütün bunları her yere yerli yerine koymak ve herkesin ihtiyacını karşılamak yine ismi adlının tecellilerinden bir tanesi oluyor. Şimdi abi bak dikkatli dinle. Vücudumuzda bir sürü element var abi. Sayısız element var. Ve biliyor musun bilmiyorum, içinde arsenik bile var. Yani içinde zehir bile var senin. Ama oran öyle mi mükemmel ki işte 0.01 vesaire. Öyle olduğu için sen zehirlenmiyorsun bile. Bak muazzam bir ölçüdesin. Ve abi sende bakır var mesela. Bakır. Bakır ne yapar biliyor musun sende? Kan yapıcı özelliğe sahiptir abi. Eğer ki bakırda inme, çıkma, burada bir bozulma olsa ne ortaya çıkıyor biliyor musun? Sinir hastalığı ortaya çıkıyor. Bak şimdi böyle bir düşündüğün zaman abi ne kadar dengede. Bak şimdi insanda abi mangan var. Mangan diye bir element var. Hiç ismini bile bilmiyorsun. Beyin fonksiyonlarını düzenliyor. Eğer ki bu manganda bir sıkıntı çıksın, sende bu sefer sinir hastalıkları, anksiyete, davranış bozuklukları ortaya çıkıyor. Bunun gibi say sayabildiğin kadar. Yani senin şu anda tansiyonun doğru bir şekilde kalması, şekerinin tam da olması gerektiği bir kalması, hepsi senin vücudundaki dengeden, herkesin ihtiyacının karşılanmasından ötürü çıkıyor. Demek ki senin vücudunda da an ve an ismi ad Tecelli etmeye devam ediyor. Şimdi bir diğer özelliği, bir diğer tecellisi İsmi Adl'ın her hak sahibine hakkını vermek demek. İsmi Adl. Her hak sahibine hakkını kabiliyeti nispetince vermek. Şimdi abi deveyi biliyoruz. Devenin hörgücü aynı bir depo gibi. Ve dolayısıyla da bu depoyla, yani bu rızıkla 3 hafta boyunca abi su içmeden çölde yaşayabiliyor. Sen ben yaşayamayız. Öyle bir özelliğimiz yok. Tam da dilini ne yapıyor abi? Üst dudağına yarık bir şekilde. Bilmiyorum deve gördünüz mü hiç? O, dikkat ettiniz mi? O da niye biliyor musunuz? Dikenli bitkileri rahat rahat yiyebilmesi için. Aynı zamanda abi göz kapaklarındaki kirpikler böyle çok iri. Ağ gibi böyle. O da niye? Toz bulutları geldiği zaman rahatça orada yürüyebilsin, önünü görebilsin diye. Aynı zamanda devenin ayakları da geniş. O da niye geniş abi? Çölde yürüyecek ya. Böyle pat pat gömülmesin diye. Bizler şimdi yürüyecek, gömülürüz yani. O gömülmesin diye ayakları geniş yapılmış. Tam da basıldığı gibi, istediği gibi rahat rahat gidiyor. Yani bir devenin ihtiyacı neyse, kabiliyeti neyse tam da ona hakkını vermesi de yine Allah'ın ad isminin bir tecellisi oluyor. Şimdi bunun için filleri düşün, maymunları düşün abi, kedileri, köpekleri düşün. Hepsi tam da kabiliyeti neyse ona göre. Yani bir abi leyleğin ayağını kaldırıp da kaplanın pençesinin içine koymuyor Allah. Niye? Kaplan koşacak, avlanacak vesaire değil mi? Leylek uçacak yani. Onunla onun ayağını karıştırmıyor. Tam da olması gereken bir pençe ise o pençeyi veriyor yani. Kas gücü ise o atak, o kası veriyor ki hızlı hızlı koşabilsin. Dolayısıyla da her şeye hakkını vermesi de yine ismi adlın bir tecellisi oluyor. Bir diğer abi tecellisi ise daha çok belki de gördüğümüz şey iyiliklere güzel neticeler, kötülüklere de kötü neticeler vermesi yine ismi adlın bir tecellisi oluyor. Yani bu ne demek oluyor abi? Mümine cenneti vermesi, kafire de cehennemi vermesi yine ismi adlın bir gereği olarak veriyor. Dolayısıyla da bizler iyilik yaparsak elbette ki Allah cenneti koyacak. Yani hakkını senin verecek. Ama sen kafir olursan, seni isyan edersen, inkar edersen o zaman da yine Allah hakkını verecek. Cehennemi sana bu yüzden verecek. Yani cehennemi vermesi bile ismi adlın tecellilerinden bir tanesi olacak. Şimdi bu zamana kadar tecellilerini gördük. Kainattaki tecellilerini anladık. Peki bundan bizim hissemiz ne olacak? Şimdi gelelim kendimize. Acaba biz ismi adlı nasıl yaşayabiliriz? Nasıl kendimize tecelli ettiğini görebiliriz? Şimdi ilk önce bu ismin sen de tecelli etmesini istiyorsan abi yapacaksın ki her işinde doğruyu yapacaksın abi. Yalan, dolan, aldatma bize girmeyecek. En basit bir şekilde olsa o yalanı söylemeyeceksin abi. Şimdi biliyorum iş yerinde oluyor işte hanıma bazen böyle bir şeyler çaktırmamaya çalışıyorsun. Bazen küçük yalan söyleyeyim diyorsun. Arkadaşlarını böyle bir kandırmaya çalışıyorsun falan. Abi bir mümin eğer ki bu isim sende tecelli etsin istiyorsan en ufak bir yalana dahi tenezzül etmeyeceksin. Birini aldatmayacaksın. Yani senin arabanda bir kusur varsa satarken onu sahibe söyleyeceksin, alacak sahibine yani. O kusurla beraber onu satmayacaksın, aldatmayacaksın yani. Kusurlu bir mal satıyorsan onu söyleyeceksin. Yalan söylemene gerek yok. Doğruyu söyleyeceksin. Ya yalan söylesem başıma da çok iş açılır demeyeceksin. Allah seninle.
Koskoca ad olan Allah seni yalnız bırakır mı yani? Sen de onun gibi olmaya çalışırsan, o ismin tecellisini görmeye çalışırsan. Dolayısıyla abi önce biz bu yalanı asla kendimize yapmayacağız. Sonra abi bu ismin, bu daha önceki saydığımız manada ne yapacağız? Tefekkür edeceğiz abi. Bunları düşüneceğiz. Ya hakikaten de Allah bu şekilde mi yaratıyormuş? Demek ki benim kirpiklerimin uzamaması ama saçımın uzaması ve bunların belli bir sınırda olması ismi adın tecellileri yoluyla oluyormuş. Demek ki abi şu gördüğüm koca koca ağaçlar daha da büyük olabilirdi. Bu yaşanmaz hale gelebilirdi. Bunların bir dengede olması, belli bir boyuta gelip orada durması ismi adın tecellileri yolu olmuş. Bak elhamdülillah tefekkür etmeye başlayacaksın. Demek ki abi bizlerin boyutunun eskiden böyle dev gibi olsaydık ne olurdu? Böyle hepimiz böyle 100'er metre olsaydık, apartman boyutu olsaydık ne olurdu? Yaşayabilir miydik? Yaşayamazdık değil mi yani? Bak hepimiz belli boyutta abi 3 metreyi geçen yok. Hiçbir insan 3 metreyi geçemiyor yani. Ve abi bir insan eğer ki ismi adı bende tecelli etsin diyorsa ne yapacak biliyor musun? Nasıl ki dedik adıl hakkını vermekti kabiliyeti nispetince, o zaman biz de bize verilen kabiliyetlerin hakkını vereceğiz. Hakkını vereceğiz ki ismi ad bizde tecelli etsin. Yani Allah aklı, gözü sana ne için verdiyse eğer onun için kullanırsan sen de abi o işin hakkını vermiş olursun. Yani sen de adaletli davranmış olursun. Yani eğer ki ben bu aklı 3 kağıta kullanırsam, işte borsaya şuraya buraya kullanırsam, bunu öyle insanları aldatma yolunda kullanırsam o zaman ne yaptım? Adaletsizlik etmiş oldum. Allah benden istiyor ki verdiği kabiliyetin neticesi, yani ne için verdiyse onun için kullanırsan o zaman sen de adaletli davranmış olursun diyor. Şimdi anladın mı? Allah niçin ey kullarım nefsine zulmeden kullarım diye boşuna mı diyormuş? Bizler demek ki bize verilen kabiliyetleri onun ne için verilse kullanmadığımız her daimde biz aslında zulmediyoruz. Hakkını vermiyoruz. Adaletsizlik ediyoruz. Anladın mı şimdi yani biz eğer bize verilen kabiliyetleri eğer kullanmazsak Allah bizi niye cehenneme atar? Bütün hayvanlara dikkat et. Hepsi kabiliyeti neyse onu yapıyor. Bir arı bugün de demiyor ki bugün ben de ipek yapacağım demiyor. Bugün hepsi bal yapıyor. Herkes kabiliyeti neyse onu veriyor. Çünkü ismi adı onlarda tecelli ediyor. Adaletli davranıyorlar. Nefislerine zulmetmiyorlar. Ama bir tek insan, yani sen, yani ben, bizler nefsimize zulmediyoruz. Bize verilenleri verilme nedeniyle kullanmıyoruz. İşte o yüzden de tüm kainat bizden şikayetçi oluyor. Ey Rabbim, ben bir arıyken yaptım balı. Bana kabiliyeti neyse onu yaptım ve ben bu konuya verdim. Bu da kendi vazifesini yapacak diye. Ama o vazifesini yapmadı. Namazını kılmadı. Senin yarattıklarını tefekkür etmedi. Bizlerin yaptığı ibadetleri namazda sana sunmadı. O yüzden biz bu konudan şikayetçiyiz ya Rabbi diyecekler. Bizler de ne yapmış olacağız? Verilen nimetlere nankörlük etmiş olacağız. Zulmetmiş olacağız. Yıllarca düşündüm. Dedim ki ya nefsine zulmetmek ne demek ya? Ne demek ya? Nefsi sana ne için veriyor, sen ne için kullanıyorsun? Nefsi halbuki o günahlara, haramlara rağmen dur demek için, Allah'ı daha iyi tanımak için sana o benliği vermişti. Ama o benliği ben kibirde kullandım. Allah beni namaza çağırdı. Gelmem Allah'ım dedim. Harama bakma dedi. Yo bakacağım dedim. Bütün bu günahları işledim. Nefsime zulmettim. Çünkü nefis bana verilen kabiliyetler hiçbiri günah işleyeyim diye verilmedi. O yüzden abi bizler ne yapacağız? Bize verilenler. Yani bu ne demek oluyor? Allah sana bir zenginlik mi verdi? Kardeşim o zekatı vereceksin. Allah niye zekatı farz kılmış? Düşün. Niye zekatını vermeyenler zulmetmiş olurlar dediler? Düşün. Çünkü ne diyor?
Bütün bu zekatta sana Allah bunlara, yani sen kazanmadın bunları. Allah sana lütfundan verdi. Ama ne için veriyor? Onda hakkı olan fakirlere, muhtaçlara onu ver diye verdim diyor. Bak çok dikkat et. Sen onu vermediğin zaman ne oldu? İhanet etmiş oldu. Ve abiler şunu unutmayın. Şöyle bitirelim. Şimdi insan olmak ne demek biliyor musun? Noksan olmak demek. Yani eksik olmak demek. Biz birçok konuda eksik olduğumuz gibi adalette de eksiyiz ya. Bazen çünkü biz ne yapıyoruz? Sevdiğimiz birisi olsa kayır veriyoruz şöyle, değil mi yani? Duygusallık araya giriyor, başka şeyler düşünüyoruz. Tam adalette biz de yönetmiyoruz yani. O zaman şunu düşüneceksin. Ya ben bu kadar eksikken Allah'ın bu ismi adlı tecellilerine bir bakıyorum. Ya hiçbir yerde eksiklik yok. Her yerde mükemmel bir şekilde adalet işliyor. O zaman ben bu kadar eksikken, o bu kadar benden çok uzaklığı mükemmellikse o zaman ben ismi adla bakmalıyım. Onun ne istiyorsa ona göre yapmalıyım. Hayatımda hep adaletli davranmalıyım. Bir işin hakkı neyse onu vermeliyim. İnsanları kayırmak için, sevdiğim birisini kayırmak için haksızlık yapmamalıyım. Bütün bunları düşünmem lazım. O yüzden abi eksikliğimi bileceğim ve Allah'ın şuradaki bütün bu tecellilerini kendimde görmeye çalışacağım abi. Şimdi biz Rabbimizin adaletinden şüphe duymayız tabii ki ama şimdi insanlar şunu istemiyor yani. Sana Allah adaletiyle mi hükmetsin, hüküm versin, yoksa lütfuyla mı hükmetsin diye böyle sorarlar. Eskiler ne der? Ya bize adaletiyle değil, lütfuyla hükmetsin. Çünkü adaletiyle hükmederse bizler abi çok namaz kılmadık. Çok Allah'a tefekkür etmedik değil mi? Haramlara, günahlara çok girdik. Aşırı günahımız var. Eğer ki Allah adaletiyle hükmederse abi hiç hepimiz azaba gideriz değil mi? İnşallah bize Allah lütfuyla da bize muamele eder değil mi ya? İnşallah bu şekilde bir duamız olur. Ya Rab, gazabından rızana, azabından affına, adaletinden rahmetine sığınırız. Affın cömertliğindir, azabın ise adaletindir. Bize adaletine değil, kereminle muamele eyle. Amin.